Hepinize merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz şeyler çocuğumuz makarna yiyor bu bebek. Benim bir tane daha yok bebeğim var. Orada su içiyor. Bu da makarna yiyen hamurdan daha çok ortakasın diye yapıyor. Şimdi abam gösterdi. Hadi.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Baby Alive açıyoruz. Baby Alive'ın makarna yiyeni aldık. İçinde makarna makinesi var. Biz de makarnaları yapıyoruz ve bebeğimize yediriyoruz. Elif İkra'yı
Hadi gel açayım bunu. Şuradan açma bak şurada ya. Açmaya var ben ben açabilirim.
Gel. Tamam.
Şimdi arkadaşlar şuradan açacağız.
Tamam. Yavaş.
İşte bebeği, bebeğimizi çıkartabiliyoruz.
Heyecanlısın, yavaş.
Şimdi şuradan şöyle bir bantlarını ya çubuklarını çıkaracağız.
Çıkartacağız, bekle. Evet, Elif İkra çok heyecanlı. Burada kullanma kılavuzu çıktı. İngilizce, Türkçe de var. Şöyle gördüğünüz gibi. Arkasındaki yerlerini biz keserken siz de önüne bakın. Elif İkra da bebeğimizi tanıtsın o sırada size. Elif İkra malzemelerimizi tanıtır mısın?
Ama böyle nasıl tanıtıyor? Bu bebeğimiz, bu hamuruymuş, iki tane hamurumuz var. Bu tayağımız, bu yemek şeyimiz, bu e, makinemiz, bu da beci toplamış. Şimdi mayozunu çıkartabiliyormuş ama değdiğin tabi olmasın diye. Ben bir tane baby albüm vardı. Onun elbisesini çıkardım. Annem ona ip elbise dikti. Taboydu orada. Şöyle ağzına elmemi çatabiliyorum. İşte acayip tamamladı. Hadi.
Arkadaşlar bebeğimizin bezleri var. Bezlerini takıp hamurumuzu ağzından, ağzı zaten geniş, bayağı büyük. Ağzından makarna şeklinde hamurlarımızı takacağız. O da biraz zaman geçtikten sonra bezini e, olacak.
İlk önce
Biz de bezini açtığımızda tekrar hamurlarla karşılaşacağız. Bekle, şuradan keseceğim.
ne çok
Sen de arkasından çekersin.
çok mu yaptı ya?
Arkadaşlar, Elif İkra çok heyecanlı.
Hmm, ne yaptı ne yaptı?
Duramıyor yerinde şu an.
Sen arkasından çek onu. Ben de
Şu bir yerini kesmemiştim. Bir yerini kesmemiştim.
Hemen keseyim. Şurayı kesmemişim.
Paketli olacak.
Evet, paketli. Bantlı çünkü orası. Arkadaşlar bantlar da varmış. Görmedik onu.
Tamam.
Evet. Hamurlarımız çıktı. Sarı ve yeşil hamurlar.
Ben açtım.
Tamam, al. Burada dursun. Hepsini çıkartayım ben.
Oradan.
Evet. Çatal ve tabağımız, tepsimiz çıktı.
Hadi kapatalım.
Salonumuz bitti.
Hani tabağımız bu.
Bu da galiba.
Makine.
Evet. Ne makinesi?
Makarna makinesi.
Makarna yapma makinemiz.
Şöyle çevirebiliyoruz bunu. Şurada çizgi yeri var.
Ve
Nasıl tutacağız?
bezimiz.
Şöyle.
Küçük bir oyuncak bebek bezi. Şunu alayım.
E, açayım ben şunu da.
Ve işte Elif İkra'nın uzun zamandır beklediği
Metini. Saçı, saçını taradım geriye.
Baby Alive geliyor. Geliyor.
Ama bunun ya, yaralı var bu taraf.
Tarağı mı? Yok, içinden bir tane. Evet.
Çok merak ettim arkadaşlar.
Şimdi işte ana karakterimiz Baby Alive.
Şimdi ye, ye diyeceğim.
Paketini
Ye diyeceğim şöyle.
bir dakika, ilk başta şey yapacağız.
Şöyle ben de acıya diyeyim yemeğini. Ye.
Burada makarna makinemiz var. Bir dakika.
Burada da hamurlarımız var.
Tepsimizi şurada yerleri var. Oraya koyuyoruz.
Hamurlarımız var arkadaşlar. Hamurları.
Ve buradaki buraya hamurumuzu atıyoruz.
Yeşil yapayım ya ama. İkicini de yapacağım öyle ben.
Ve kol çevirerek buradan spagettilerimiz, makarnalarımız çıkıyor.
E, açamıyorum arkadaşlar. Açamadım.
Bir dakika. Çıkartmadan önce tabii ki de Baby Alive'ımızın altına bez takmayı unutmayalım. Yoksa havlumuzu kirletebilir. Baby Alive'a bunu yedirdikten sonra tekrar kullanabiliyoruz bu hamuru. Altına çıkıyor. Kalanı kullanıyoruz.
Hayır.
Evet. Bunu açamadım Elif İkra.
Şunu aç.
Her neyse, ben tanıtmaya devam edeyim. Arkadaşlar bebeğimiz arkasından pilli.
Açtım açtım. Açtım öyle. Ne kadar yumuşak bu.
Evet. Pil takabiliyoruz. Pil takınca da konuşuyor.
Ve ben de şıp şıp şıpırdak şıpardak şıpardak yapıyorum.
Diğer Baby Alive bebekleri gibi. Bu da konuşan bir bebek. Tarağımız da var.
Tamam.
Saçını istediğiniz zaman tarayabilirsiniz.
Çok kapışlanmış hamuru.
Arkadaşlar bizim Baby Alive bebeğimiz bu kadardı. Hepinize görüşmek üzere. Ne yapayım?
Görüşmek üzere. Sizi öptüm. Bizim kanalımız abone, e, İkicik T V ona abone olmayı da unutmayın.
Görüşürüz.